Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte köpek gördük.
Evet arkadaşlar.
Onlara mama veriyoruz.
Bakın burada yavru köpekler de var.
Evet arkadaşlar.
Ay bunun içine giriyorlar. Üşüyorlarmış Efe, kıyamam. Anneleri de burada. Şimdi onlara süt vereceğiz yavrularına. Anneyle babasına da mama aldık. Mamalarını vereceğiz.
Bakın. Anne kaçıyorlar ama bunlar.
Nasıl acıkmışlar Efe bak.
Evet anne ya.
Hani diğer yavruları nereye gitti?
Bak yavrum.
Burada
Şimdi onlara sütlerini koyuyoruz.
Gel Efe, çağır onu gelsin oğlum. Gel. Gel fıstığım gel. Gel sana ayrı verelim küçüğüm gel.
Saklandılar.
Gel. Al bakalım, al bakalım. Ah. Ah, süt gel. Gel bebişim gel. Gel.
İstiyorum gel.
Hadi gel.
Gel.
Gel. Gel abla. Gel. Gel. Gel.
Ay içecek içecek gel. Efe biz biraz uzaklaşalım.
Gelin bakalım.
Belki de bizden korktuğu için içmek istemiyor.
Gel. Bak burada içiyorlar şimdi.
İçiyorlar mı bakalım?
Bak.
Ay korkuyorlar.
Korkmayın, korkmayın, gelin.
Bak burada iki tane daha varmış. Çok tatlılar.
Anne.
Ay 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 ay.
Ay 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 ay.
Annesi bize nasıl bakıyor?
Yok bu annesi değil, babası bu.
Ay anne. Anne yalıyor yalıyor.
Ha babası mı?
Gel babası sana da verelim mi? Sana da mama verelim.
Hadi için sütünüzü. Çok tatlısınız siz. Hadi gelin sütünüzü için köpekler. Bak size süt koyduk. Hadi gelin için. Hadi gel. Hadi gel fıstık. Aferin sana. Korkma korkma. Aferin size. Aferin size. Ay hepsi geldi. Bak nasıl içiyorlar.
Dur diğerini de verelim onlara.
Ay çok tatlısınız siz. Maşallah bak kaç tane var. iki, dört, altı, yedi tane var. Ay aşkım nasıl saldırdılar.
Gelin bakalım, gelin rahat rahat için. Gelin buraya, gelin.
Bak burada da var gel. Alparslan gel bak nasıl içiyorlar.
Ah.
Bak bak bak.
Ah.
Yazık. Ay bitirdiler, nasıl acıkmışlar kıyamam.
Alın bakalım, alın bakalım.
Bak bak bak.
Çok tatlı. Ay. O bir tane de kabı o tarafa mı koysaydık acaba? Bak bak nasıl içiyorlar.
Gelin bakalım dışarıya gelin. Rahat rahat yiyin.
Gel gel.
Gelin bu kuşlar gelin gelin gelin.
Hadi gelin hepiniz için.
Gel. Gel. Küçük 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 gel.
Fatma Sultan bak nasıl içiyorlar, gördün mü? Hadi gel.
Gel şu büyüğe koyalım.
Gel.
Baba.
Fatma Sultan sen bu büyüğe de süt koy kızım. Hadi.
Büyük mü?
Hı hı.
Hangisine?
Şuna bak, şu büyük olan var ya anneciğim.
Bu büyüğe koy.
Şu ortancı mı?
Aynen. Bak şu.
Tamam koyayım.
Fatma Sultan da şimdi kabın içine sütünü koyacak.
Aa, pis kokuyor. Nasıl kapat? Kapat.
Çok güzel.
Yeter mi anne?
Çok güzel. Aferin sana. Şimdi Fatma Sultan buraya bırak, dur dökme.
Koyalım bunları. Aa, dök.
Burada kalsın, şimdi buraya gelip içecek onlar. Bak görsünler hemen gelirler.
Ne dökülüyor?
Ya bak dökülüyor bu.
Baba yiyor.
Yırtık mıymış? Bence de ondan içsinler.
Hmm. Süt akıyor.
Çok güzel. Bak Efe ne güzel içtiler biliyor musun? Bak ama biz olduğumuz için buraya gelmiyorlar. Gel. Korkuyorlar, gelmiyorlar. Alparslan. Ne yapıyorlar?
Ben de
Değil mi? Fatma Sultan çağır bakalım gelecekler mi seni görünce? Çağır bakayım. Gel.
Korkuyor musunuz siz? Hadi burada için bakalım.
Bak nasıl içiyorlar. Aa, döktüler. Kıyamam size. Çok heyecanlanıyorlar.
Ben buraya bu masa gibi şey koydum. Hayvanlar hamur hamur gibi ekmek yemesin diyorum.
Oy, siz süt mü içiyorsunuz? Ay, siz çok tatlısınız. Yerim ben sizi. Fatma Sultan bak çok tatlılar, gel bak.
Gel. Sevebilir miyim anne?
Sevebilirsin.
Sevebilirsin ama şimdi içiyorlar ya, korkarlar, içeri geri girerler. Bak içeride de bir sürü var da çıkmıyorlar.
Bakayım anne.
Korkuyorlar bak. Hatta bir tanesi uyuyakalmış.
<laughs>
<laughs> Bak şöyle yapalım da net görünsün. O fıstıklar, yerim ben sizi.
Oy ben sizi yerim. Hadi iç. Bitti mi sütünüz? Sütleri bitti.
Getir Fatma. Getir Fatma.
Getir kızım, hadi dök bakalım.
Ama burada dökülüyor içeride.
Dur.
Gel.
Şu nerede yapalım? Buralarda birazcık.
Gelin bakalım, gelin. Gelin.
Gel.
Minnoşlar gelin.
Ya.
Gel.
Ya baba.
Gelin minnoşlar gelin.
Hadi gelin. Dışarıya çıkarlarsa daha rahat içerler.
Gelin minnoş. Gel.
Efe, hadi çıkar bakalım, çıkarabilecek misin onları?
Gel. Al gel.
<laughs>
Al gel.
Fatma Sultan, çok tatlılar değil mi?
Nam nam. Hı hı. İyi patlı.
Bak babaları da etrafta geziyorlar. Anneleri nereye gitmiş acaba?
Anne bence kaçmışlar.
<laughs> Gel.
<laughs> Of.
Aa, gelmiyorlar.
Baba geliyor.
Gel. Aynen. İçeri dökülüyor ama verelim yine. Az az içsinler. Az koy. Bitirdikçe tekrar koyarız.
Şimdi Fatma Sultan sütünü döküyor.
Koy biraz daha.
Bir tane.
Tamam. Alın bakalım.
Aa, hepsi kaçtı. Gel. Bak şimdi nasıl gelecekler Efe, hepsi bir. Bak bak bak.
Anne ama kavga ederler.
Ha? Yok kavga etme.
Böyle yaparlar.
Bak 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 kaç tane var bak.
Anne kavga. Anne ama yalamıyor. Anne yazık değil mi?
Bak nasıl acıkmışlar, kıyamam.
<laughs>
Bitirdiler sütü. Fatma Sultan getir anneciğim, biraz daha koyalım.
Biraz dök kızım içeriye.
İçine dökebilir misin onu kasenin?
Tamam çok pis kokuyor. Ben, ben dökeyim. Ben dökeyim mi?
Gel.
Ben dökeyim.
Hadi gel sen dök.
Nerede? Ama baba altına.
Gel sen buna dökelim. Dök bakalım.
Bakın şimdi Efe yavrulara süt döküyor.
Anne.
Tamam.
Aferin sana Efe.
İçeride. Anne.
Çok tatlı bir sürü.
Anne.
Gel sen de bak Alparslan. Gel sen de bak.
Anne.
Gel bir dakika oğlum.
Ya ben de istiyorum.
Sen de mi dökmek istiyorsun onlara?
Ha?
Tamam şimdi bitirsinler, sen de dök.
Bak ne yapıyor diğeri.
Bak şimdi. O etrafa bakmaktan içemiyor.
Baba Büyüğüne de koyayım.
Tatlısı.
Ne de büyüğü?
Böyle yoldan geçiyorduk arkadaşlar. Böyle yolun kenarında yavruları, annesini babasını gördük. Sonra hemen gittik marketten süt aldık.
Ben de bana panoları aç.
Bir de mama aldık.
Panoları.
Geldik. Bu yavrulara süt verelim dedik.
Panoları.
Ama çok acıkmışlar. İyi ki almışız.
Ama baba çok ağır. Baba da
Bitti Efe.
Ya buna.
Gel sen dök.
Gel.
hemen bitiriyorlar. Ben dökmeyen annem döküyor.
İnsanlardan korktukları için bak dışarıya çıkmıyorlar.
Baba. Baba büyüğüne de koyalım.
Biz bile çok yaklaşınca içeri geçiyorlar. Bakın içeridekilere.
Baba. Baba büyüğüne de koyalım.
Dökülüyor ya oğlum bak. Döküldüğü için koyamıyoruz bunu.
Keşke o içeride kalanlar da içebilseydi ya. Onlar içmediler. Korkuyorlar, çıkmıyorlar. Ay kıyamam. Efe.
Ne?
Arkadaşlar bir tane köpeğin boynuna aslında poşet dolanmıştı. Onu çıkarmaya çalışacağız. Tabii çıkarsa dışarıya. Bizden korktuğu için dışarıya çıkmıyor. İçeride saklanıyor şimdi. Çıkarsa onu poşetinden kurtaracağız da. Bizi gördükleri zaman içeriye kaçıyorlar. Sadece sütünü içiyor. İki tanesi geri içeri gidiyor. Maalesef çıkartamadık onu. Sütü içtiler, içeriye geri kaçtılar. Kıyamam onlara. Havada birazcık soğuk. Onlar da üşüyorlar tabii. Annesi karşıda. Annesini de çağırıyoruz. Gelmiyor buraya. O da korkuyor, gelmiyor. Fatma Sultan çağırdınız değil mi? Bak geliyor, bak yavaş yavaş geliyor.
Niye anne?
Gel kızım gel.
Korkuyor çünkü.
Gel kızım gel. Gel. Gel kızım.
Bak koşuyordu, durdu.
Gel. Al. Gel.
Kıyamam, onu da doyuralım ya.
Gel. Kızım gelin, babam korkuyor, babam gelin. Gel. Gel kızım gel.
Korktu yok.
Gel. Gel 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 gel.
Kararsız kalıyor. Gelsem mi gelmesem mi diyor. Görünüyor mu bak şurada.
Az bir şey daha sütümüzü koyalım. Zaten sütümüz de bitti. Onu da içsinler. Biz gidelim sonra. Çok soğuk değil mi Efe hava? Hava çok soğuk, üşüdün mü?
Evet anne ya. Anne, anne biraz şöyle. Artık bir de kapatabiliriz artık.
Bak içiyorlar bak.
Arkadaş.
Şimdi mamalarını da koyuyoruz. Mama almıştık onlara. Mamalarını da koyalım. Biz gittikten sonra belki de çıkar yerler. Şimdi annesi de gelmiyor çünkü bizi görünce. Babası da çok yaklaşmıyor. Bak oraya mama koyduk. Git ye, tamam mı? <laughs> Nasıl bakıyor? Korkma. Şimdi biz gittikten sonra mamalarını da yerler. Şöyle mamalarını da koyalım. Gidelim. Bak süt içmemişler. Biz gittikten sonra içer. Efe babası sana saldırıyor daha. <laughs> Arkadaşlar Efe babasının yanına yaklaştı. Sonra babası da havladı. Efe korktu. Şimdi arabaya biniyoruz. Hava da çok soğuk. Hadi geç anneciğim. <laughs> Korktun mu?
Anne korkuyorum.
Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Bay bay.
Bye bye. Bye bye.
<laughs>